Hasan Hocam, tebrik ediyorum. İlk yarıdaki üç sıfırlık galibiyetin ardından rakip iki güzel gol bularak oyuna döndü ama yine tecrübenizi konuşturarak maçtan galibiyet ayrıldınız ve namağlup şekilde gruptan çıkmayı başardınız. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Evet, ilk yarı üç sıfır e, skoru bulunca rotasyona girdik. Yani sonuç itibariyle arda arda bu maçlar olacak. Finale kadar her oyuncu oynaması lazım. Ama hani en azından burada üç puan ya da bir puan almamız lazımdı. Evet, karşı takım e, sıfır puan çekmesine rağmen ama çok iyi mücadele eden bir takım ve ilk defa İTAH Rakipbul'a katılmış. Tabii bizim biraz daha çok tecrübemiz var İTAH Rakipbul'da. E, daha sonra kendi deneyerek hani skoru aldık. E, şimdi çok rahatız. E, şimdi odamıza geçip dinleneceğiz. Artık on altıda rakibimizi bekleyeceğiz. E, turnuva çok iyi. Cem abi yine yapmış. Her şeyimizle ilgileniyor. Antalya sorumlusu Caner abi de bizimle ilgileniyor. Artık Antalya'yı en iyi şekilde temsil etmeye hazırız.
Tebrik ediyorum. Terin daha fazla soğumasın bu soğuk havada.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Caner Hocam, iddialı bir takımla geldim buraya.
Evet.
Nitekim maç içindeki iddialı demeçlerinde de galibiyet. Evet.
Ee, Berkay'la
Bir maç yorumlarını alalım Caner Hocam. Sizden de bir iki yorum alacağım.
e, vallahi oyundan memnunuz, skordan memnunuz. İkinci yarı biraz düştük. Beraberlik de olabilirdi. Kocaeli takımı yenebilirdi. Ama bu turnuva daha uzun. Önümüzde maçlar var. Takımı tebrik ediyorum. Bir şekilde skoru korumayı bildiler. üç puanı da aldılar. Gruptan da namağlup çıkmayı başardılar. Hepsinin ayağına sağlık. İnşallah maç maç bakacağız. İnşallah bundan sonra son on altı maçlarında daha iyi olacağız.
Şöyle bir şey dikkatimi çekti. üç sıfır öndeyken rotasyon yaptınız.
Evet.
Oyuncuları soktunuz oyuna fakat az kalsın maç gidiyordu. Yani kadroda oyuncu sayısı fazla ama kalite, aynen öyle bir sıkıntı var mı?
Yetenek sıkıntısı var. <laughs>
Onu, onu yani direkt ona değinmek istiyorum. Hani ikinci yarıda oyuna giren oyuncular maçı tutmayı neredeyse başaramıyordu diyebilir miyiz?
Evet, biraz e, skorun da rahatlığıyla e, oyuna tam adapte olamadılar. Ama futbol bu. Cezayı kesiyordu rakip. Onların da ayaklarına sağlık. E, ama sonuçta kazanan biz olduk. Mutluyuz o konuda.
Berkay Hocam, Kocaeli temsilcisi olarak ve organize organizasyon komitesi olarak buradasın. Ee, Kocaeli temsilcisi anlamlı bir şekilde geldi buraya. Vefat eden bir arkadaşların adına e, şampiyon oldular ve e, burada da aslında çok da iyi mücadele ettiler. Ve onlar galibiyet almadan artık onları uğurluyoruz ama verdikleri mücadele, özellikle Tufan'ın attığı gol belki de turnuvanın golüydü.
Yetenekli bir oyuncu.
Jeneriklere geçecek bir gol. E, o takımı bir değerlendirir misin?
Ya öncelikle e, ayaklarına sağlık. Gerçekten renk kattılar. Burada elinden geleni yaptılar. E, son dakikaya kadar mücadelelerini hiçbir zaman bırakmadılar. En önemli olan da buydu. Bu maçta üç sıfır geriye düşmelerine rağmen üç ikiye getirdiler. Hatta bir tane de topu sonradan direkten da atsalardı.
Evet, Tufan'ın bir şutu direkten döndü.
Evet, Tufan golü de çok güzeldi.
Beraberlik gidebilirdi.
Tebrik ederim. Onlara bir tecrübe oldu. Ee, burayı yaşamak onlar için e, sonraki yıllarda tekrar Olacak onlara. Artık neyle karşılaşacaklarını daha iyi biliyorlar. Antalya takımını da tebrik ediyoruz. Sonraki yıllarda Antalya takımının Antalya bayimize başarılar diliyoruz. Diğer iki Kocaeli takımlarımızla beraber bekliyoruz.
Evet, bir meydan okuma geldi. Ben de bu Antalya Kocaeli çekişmesini dikkatle takip edeceğim. Bakalım ilerleyen maçlarda ne olacak? Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki maçlarda görüşeceğiz tekrardan.